Herkese merhaba, ben Selin. Bu videoda size washi tape'lerimi nasıl bant sarma aparatına sarıp yanımda taşınabilir hale getiriyorum, onu göstermek istiyorum. Daha önceden böyle videolarımda gösterdiğim zamanlarda çok sorulmuştu bu. Hatta hazırlıyorum diyor olmam kafa karıştırmıştı. Çünkü alıyorum zannedilmişti. Kendim hazırladığımı düşünememiş birkaç kişi. Tahmin edememiş diyeyim daha doğrusu. İşte bugün size bunu göstereceğim. Önce şöyle bir topluca bantlarımı çıkardım ve size biraz onları göstereyim istedim. Bu ahşap bantlığı zaten daha önceden göstermiştim. Galen'den almıştım. Bir kısmı onda duruyor. Dönemsel olarak değişiyor tabii oradakiler. Bunlar böyle set olarak aldığım. Zaten görüyorsunuz bu bantlıkta mesela iki tane set var. Trendyol'da bir satıcıdan almıştım, Vox diye. Bunlar da şu an önümde plexi kutuda duran, normalde masamın üstünde biraz önce gösterdiğim gibi bu akrilik çekmecede duruyor. Ona sığmayanları da yine kutulara koydum. Burada da işte bunları bir arada aldığımı göstermeye çalışıyorum. Bu bir setti. Bunlar ayrı ayrı bir yerlerden aldıklarım falan filan. Ve dediğim gibi bunlar da ara ara eklenenler, değişenler kutulara koyup bir yerlerde muhafaza etmeye çalışıyorum. Mesela bu Galen'in yine bir ürünüyle birlikte gelen bir kutu. Bu da mesela beşli beşli almıştım bunları. Bunlar daha yakın zamanda aldıklarım, hala vardır sitede ama diğerleri de vardır diye düşünüyorum. Bu sadece hani Türkiye'de Vox'tan aldıklarım özellikle daha az metrede oluyor. Ben alırken çok dikkat etmemiştim ama yani birkaç kere sardım, arkadaşlarıma verdim falan, aralarında bitenler oldu. Kaç metrelik bantlar hatırlamıyorum ama siz alacak olursanız eğer aklınızda bulunsun. Ben büyük ihtimalle bundan sonra böyle desenli bant almak istersem, washi tape almak istersem yani yurt dışından sipariş vermeyi tercih ederim. Oralardan gelecek olanlardan isterim ya da. Şimdi biraz önce gösterdiklerim buzlu asetat olarak geçiyor. Ben aşağıya bulabileceğiniz bir link falan bırakmaya çalışacağım. Benim aldığım, ben online olarak almadım. Onun linkini bırakamıyorum. Ben yakınımızda bir kırtasiyeden aldım. Ama onun da özelliklerini falan aldığım yere sordum. Birebir aynısını aşağıya da bırakacağım yani. Eğer almak isterseniz oradan alabilirsiniz. Bu elimdekileri gösteriyorum. Mesela bunları Elif'ten <laughs> almıştım ben. Yanımda bunları boş bir şekilde bulundurup arkadaşlarımla buluştuğum zaman ya da evlerine falan gittiğimde onlardan biraz kendime Örnek alıp kullanabiliyorum bunlardan. Bunlar mesela benim kendimdekiler, kendime ait olan bantlardandı. Yanımda taşıyabilmek için kolayca. Bunlar da son günlerde <laughs> Sima'ya gittiğimde, geçenlerde Sima'ya gittiğimde alıp sardıklarımdı. Böyle salonda oturup muhabbet ederken ben bir yandan hunharca <laughs> bant sarıyordum. Ama çok güzel bant koleksiyonu var onun da. Ve hala bunlar da Simay'dan aldıklarım. Hatta orada aradaki boşluktakini bitirdim mi göstermeye çalışıyorum. Evet, bunlar da bu şekilde. Şunu da Simay'dan almıştım. Bu da farklı. Buna ne deniyor bilmiyorum ama arkası hani sticker bant arası bir şey. Arkasında sticker'ın arkasındaki gibi kağıttan var. Açıyorsunuz. İstediğiniz miktarda arka kısmını da açıp öyle yapıştırıyorsunuz. Hiç anlatamadım ama anlamışsınızdır. Bu da benim elimde olandı. Mesela asetatı kestikten <laughs> sonra kalan küçük parçaları da böyle ikili ikili yapıyorum. Minicik oluyor. Onları da böyle çantamın içine falan atıyorum. Kalemliğimin içine falan atıyorum bir yere giderken. Şimdi başlayalım isterseniz. Ben böyle bir giyotin, kağıt kesme giyotini almıştım. Öyle deniliyor sanırım. Onu da Amazon'dan almıştım diye hatırlıyorum. Ben Tomoe River kağıt kesmek için almıştım bunu. Elimde olduğu için onunla yapacağım. Yoksa maket bıçağıyla da metal bir cetvelle birlikte yapılabilir. Ama hani çok kolay kesilebilen bir şey değil. Belki daha incesini alırsanız eğer daha kolay kesebilirsiniz. Benim giyotinimin de bıçağı mesela artık biraz körelmiş herhalde. Kullana kullana. O yüzden zorlandığım zamanlar, anlar oldu. Maket bıçağıyla da zor olacaktır diye düşünüyorum. Bunda benim bir ölçüm yok. Hatta bu sefer daha öncekilerden daha farklı ölçülerde denemek istedim. Çünkü zaten elimde var. Aynısını yapmak istemedim. O yüzden farklı boyutlarda kestim. Biraz daha böyle kart vizit ebatında olsun istedim falan. Şimdi işte o kafama göre olan ölçülerde yapacağım. Ama sizin için ben yine zaten aşağıya yaptığım ölçüleri falan yazarım. Ya da videonun üstüne falan eklerim birazdan. Şimdi şöyle bir kestiklerimi kendi aralarında boyutuna göre kategorize ettim. Bir tanesine de, hatta bir iki tanesine böyle delik açmaya çalıştım ama dediğim gibi malzeme bu asetat o kadar kalın ki çok zorlandım onu açarken. Ve kenarlarını bu şekilde yuvarlaklaştırıyorum. Ben de böyle bir kenarını kesebileceğim ne denir ona, makine de değil. Bir şey <laughs> vardı. Onunla yapıyorum. Adını bulamadım şu anda.
Bu da normalde hani yurt dışında çok daha güzel seçenekleri olan bir şey ama ben Trendyol'da bir satıcıdan almıştım sanırım. Hatırlamıyorum, belki Hepsiburadadır. Yani ben aldığımda böyle 15 lira gibi bir şeydi. Gayet de iş görüyor. Tek ebat var tabii ki. Ama benim için yeterli oluyor. Ve evet, artık böyle set olarak aldıklarımı daha çok sarıyorum bugün. Zaten birbiriyle uyumlu oldukları için yine bir arada olsunlar istiyorum yanımda taşırken. Tabii sararken ben aralarında bıraktığım boşluğa tamamen böyle üstüne muntazam gelecek şekilde olmasına falan çok dikkat ederek sarıyorum. Çünkü <laughs> o çarpık görüntü <laughs> benim sinirimi bozar gördüğüm zaman. Bu şekilde bir miktar sarıp kesiyorum. Şimdi birkaç tur döndürmek yeterli oluyor. O an sararken size çok azmış gibi geliyor. Yani ben bu kadarıyla ne yapacağım ki, çok az sardım falan diye düşünmüştüm ilk. Ama yani o kadar çok farklı çeşitte bant var ki elimde. Zaten bir diğerine anca sıra geliyor ve kolay kolay bu örnekten bile, bu sardığım aparatlardan bile bitmiyor yani. O yüzden o ellerimizdeki bantlar da çok kolay bitebilecek şeyler değiller. Bir iki tane almadığımız için her şeyde olduğu gibi çok fazla seçenek olduğu zaman işte çok kolay bitmiyorlar. O yüzden ben böyle hem kendime sarıyorum, hem arkadaşlarıma vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Hem de onlardan alıyorum. Çünkü bunlar gerçekten durdukça kötü oluyorlar. Benim elimde de bazıları var. Ya da arkadaşlarımın daha önceden aldıklarını falan da gördüm. Bir yapışkanlıkları falan kötü oluyor. O yüzden böyle paylaşmak güzeldir diyorum. Ve sarmaya devam ediyorum. Bu sonsuz sarma sürecinde size ne anlatsam acaba bilemedim. Neyse şimdi bir şey daha gelecek, onu göstereceğim size. Şimdi bu hazırladığımı Hobonichi'nin bu kılıfının içine koyayım dedim. Ve şahane oldu. Bu boyutta hazırladıklarımı bunlara çok kolayca koyarım. Fakat o sırada şunu fark ettim. Ben bunu Hobonichi'den almıştım, şu gösterdiğim şeyi. Page Keeper mıydı? Öyle bir şeydi. Sayfa tutucu gibi. Onu görünce bir aydınlanma yaşadım. Ben aynısını yaptım. Kenarlarına o kuş gözünden takarsam eğer lastik gerip aynısı oluyor. Ne yapsam? <laughs> Şok yaşadım. Bunlardan kendime yapabilirim. Size de lazım olursa yapabilirsiniz. Bakın böyle defteri de tutuyor. Yani kapağı da tutuyor. Aynı zamanda defter açıkken sayfaların da kapanmasını engelliyor. Onun kullanımına bir bakın. İşinize yarar bir şeyse bu yöntemle onu da yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu ebatlarda hazırlayıp ya da kendi defterinizin ebatına göre bir şeyler hazırlayıp, asetat hazırlayıp daha doğrusu Kenarlarını önce o karşılıklı köşeleri delersiniz delgeçle. Daha sonra da kuş gözü deniyor ona. O kuş gözlerini de takarken lastik takarsanız içine o kuş gözü zaten lastiği tutacaktır. Alın size Hobonichi'nin aksesuarlarından biri. Malum Hobonichi'ye sipariş veremiyoruz kargo ücretlerinden dolayı tek bir aksesuar için. Böyle bir çözüm bulabiliriz. Bu aparatta da bu arada aşağıda kalan boşluğa bu yuvarlak pul bantlar deniyor sanırım. Onlardan biraz yapıştırayım dedim. Çok sağlıklı olur mu? Oradan düşer gibi geldi ama yine de böyle bir süre kullanırım. Onları da kullanmayı ben seviyorum. Genelde de hediye olarak geliyor. Bant aldığımda falan. Güzel oluyor. Şimdi de simli olan bantları, yaldızlı olan daha doğrusu, simli değil bu yaldızlı. Yaldızlı olan bantları bir arada sarıyorum. Çünkü birazdan sonucu göreceksiniz. O yaldızı o kadar güzel gözüküyor ki bu bantların. Zaten genel olarak yaldızlı ve simli şeyleri çok seviyorum. Bunu da sonu bitmiş hali beni çok mutlu etti. Birazdan onu da dediğim gibi göstereceğim zaten. Bunları da bir arada görmek benim hoşuma gidiyor ya. Kullanacağım zaman da uyumlu oluyor böyle. İkisini bir arada kullanayım bari diyorum. Ayrı ayrı bir yerlerde oldukları zaman o kadar da ilgimi çekmiyor. İşte benim de böyle saçma sapan takıntılarım var. Evet, şimdi bitti. Baksanıza çok güzel durdu bence. Yaldızlı şeyler, simli şeyler çok güzeller. Bu ara mesela simli mürekkeplere taktım. Hunharca onlarla yazıyorum. Onlar da çok güzel gözüküyor yani bütün bir sayfayı simli mürekkeple yazdığınız zaman, özellikle cam kalemle yazınca hele şahane oluyor. Şimdi bir tane de yine büyük kesmiştim. Benim her zaman kullandığım gibi onu da bir görün istedim. Ona da bu bantları sarıyorum. Bunlar yine dediğim gibi beşli olarak aldığım sette birbiriyle uyumlu, aynı tonlarda olan. O yüzden bir arada daha güzel oluyor. Hatta bu beşli beşli iki tane seti sardım galiba buna. Evet. Yani <laughs> 10 tane bantı, 10 tane desenli bantı sarmış oldum. Bunları da böyle sarmak ilk başta başladığınızda ya zorlayacak galiba bu iş beni falan diye başlıyorsunuz ama sardıkça terapi gibi geliyor bana öyle yani rahatlatıyor beni onu sarmak. Genelde de kenardan böyle bir şey açıp izliyorum. Mesela şimdi göreceksiniz bunları sararken.
Kenarda Simay'ın son videosunu açmıştım. Onu da kanalımı aşağıya bir yere bırakırım. Yani hem zamanımı değerlendirmiş oluyorum hem de daha keyif alarak yapıyorum yaptığım işi. Simay'ın da o son videoları çok güzel değil mi ya? Mia ajandaları, günlük özet olarak yaptığı defterleri gösterdiği. Hem uzun uzun oluyor videolar, en çok istediğimiz. Hem de izlemesi gerçekten çok keyifli. İnsanın Mia ajanda alası geliyor. Normalde hiç sevmiyorum onları, artık kullanasım gelmiyor ama Simay'ın o videolarını gördükçe alasım geliyor gerçekten. Evet, dediğim gibi böyle videolar, bir şeyler izleyerek yapıyorum ben. Akşamları da otururken falan televizyondan bir şeyler açıp izliyorum. O şekilde daha keyifli oluyor diyeyim. Evet. Ve videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu yaptığım şeyler işinize yarıyordur. Size de fikir olur. Başka fikirler varsa önerebileceğiniz lütfen aşağıya yazın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni eğer Instagram'dan da takip etmiyorsanız lütfen takip edin oradan da. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.